Edin edin. Gitsin abi, uçsun.
Ya Olayda.
Maviler mi? Benim Baba,
Maviler değil, mavilerden bir tanesi uçsa.
Ne oluyor?
Lan lan lan.
Yarrağın seni.
Görmez biri, görmez biri, görmez biri.
Ya senin ananı avradını sikeyim orospu çocuğu. Senin ananı avradını sikeyim orospu çocuğu.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Kanka ben seni görüyorum biliyorum değil mi?
Ooo reis
Ah. Olabilecek şeyler.
Lan görünmez. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Yat lan aşağıya amına kodumun evladı.
Sus lan.
Kes Allah'ını sikerim senin.
Oğlum görünmez lan orospu çocuğu.
Hayır. Maymun orospu evladı.
Annem maymun.
Bıdı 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 yaparım bıdı bıdı bıdı.
Adamı siktiler amına koyayım.
Nerede o orospu çocuğu? Hala sıkıyor.
Oğlum elektrik patlıyor lan.
Adamı siktiler amına koyayım lan.
Şakacı.
Vay ananı sikeyim ya. Allah Atatürk'e sövmek vallahi diyorum popüler oldu ya. Yani nasıl bir ülke. Soygunumuzu yapalım da siktir alıp gidelim abi ya. Bir dakika arkadaşlar, hemen şuradan bir I D'mi alayım. Müsaadenizle üç yüz kırk altı mıydı? üç yüz kırk altıya revletelim. Bir dakikanızı rica ediyorum.
Öpeyim dudağından seni. Öpeyim dudağından seni, öpeyim dudağından.
Aleykümselam birader.
Yapışayım. Yap.
Baba ne oluyor amına koyayım ya?
Arda. Abi az çok görüyorum da ben P D, M D kimse eline domaltıp sikar dışarıda abi.
Rev istedim abi. Rev'i bekliyoruz chat.
En son bir de Instagram'ı gösteriyordum arkadaşlar. Hatırladım harbiden aman akıyım. Dur bakayım şöyle. Bu arada takipçi de gelmiş tabii ki de. Takip eden arkadaşlara teşekkür ederim. Instagram'dan da yayın duyurularını geçmeye çalışıyorum. Bugün yayın duyurusu geçemedim ama normalde geçmeye çalışıyorum. Oyundan da evlendik. Arkadaşlar iki dakika takip etmeden, harbi diyorum takip etmeden geçiyorsunuz, ayıp ediyorsunuz. Bu arada ee, takipçilerle buluşmamızı buradan duyuracağım. Instagram'dan duyuracağım. Bilginiz olsun. İstanbul'da Kadıköy'de bir buluşma yapacağız. Aklınızda bulunsun. Selamun.